Değerli arkadaşlar, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum. Malumunuz olduğu üzere dün yirmi yedi Nisan e-muhtırasının yıl dönümüydü. Bu münasebetle hakikaten bin dokuz yüz altmış darbesiyle, yetmiş bir muhtırasıyla, seksen darbesiyle ve yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle devam eden darbeler tarihine yeni bir muhtıra girişimi ile aslında sivil siyasete, demokrasiye bir ayar verilmek istendi. Ve milletin iradesinin tecellisinin önüne bir barikat kurulmak istendi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik olmak üzere. Bununla beraber dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu muhtırayı elinin tersiyle geri göndermiş ve tarihin çöp sepetinde yerini almasını sağlamıştır. Ve ilk defa bir muhtıraya millet iradesini temsil eden bir başbakan olarak karşı çıkarak tarihe geçmiştir. Ve vesayete son verilmiştir. Bu iradeyle, kararlılıkla millet iradesi, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ilkesi hem Türkiye'ye hem dünyaya büyük bir kararlılıkla ilan edilmiştir. Ve yeni bir devrin, demokratik bir yaklaşımın, dik duruşun ve bu konuda içerideki ve dışarıdaki bütün vesayet odaklarına karşı gerçekten bir mücadelenin ortaya konduğu görülmüştür ve görülmektedir. Değerli arkadaşlar, dün meclisimizde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın haksız, hukuksuz ve haddini aşan tarihe, hakikate, uluslararası hukuka, vicdana, izana kesinlikle sığmayan, yalan ve iftira dolu, kendi suçlarını örtmeye dönük bir sözde Ermeni soykırımı kararı alması üzerine Büyük Millet Meclisimizin ortak bir bildiriyle yanıt verdiğine şahit olduk. Ve orada da belirtildiği üzere Biden'ın kararı yok hükmündedir. Keenlem yekündür. Dolayısıyla tarihen, hukuken hiçbir şekilde kıymeti harbiyesi yoktur. Ancak Biden'ın zırvalaması hatırlanacaktır. Dolayısıyla atasözümüzde ifade edildiği üzere de zırva tevil götürmez. Bununla beraber bu olay bize bazı hadiseleri yakinen müşahede edebilme imkanını göstermiştir. Bununla beraber Biden'ın her yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde olan adeta bir şantaj malzemesine dönüşen, öyle mi yapacaktı, böyle mi yapacaktı noktasında artık deniz tüketilmiş ve bu şantajı da kullanarak son kozları da ellerinden gitmiş bir vaziyette Amerika Birleşik Devletleri gerçeklerle yüzleşecektir. Buna dair Sayın Cumhurbaşkanımız hem yirmi dört Nisan'dan önce bizzat Biden'ın telefonla arayarak konuşma talebi üzerine burada net bir şekilde hem Amerika'daki FETÖ varlığının hem de Amerika'nın Suriye'de P K K ve P Y D'ye vermiş olduğu desteğin mutlak surette sona erdirilmesi noktasında net bir mesaj iletmiş ve bu konuda Amerika'nın gerekli adımları atması gerektiğini de ifade etmiştir. Bununla beraber daha sonra kabine toplantısında bütün yönleriyle mesele değerlendirilmek suretiyle bütün dünyaya ve kamuoyuna naklen yayınlanan açıklamasında gerçekten efradını cami, ayarını mani bir şekilde bu sözde soykırım kararının tarihi ve hukuki olarak yok hükmünde olduğuna ilişkin müdellel bir şekilde bir ders niteliğinde ve bir manifesto mahiyetinde okkalı bir cevap verdiği de milletimizin ve tarihin şahitliğinde ortadadır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten Biden'a gerekli dersi vermiştir. Bunda en ufak bir şüphe bulunmamaktadır. Türkiye'nin bu konuyla ilgili süreç yönetimi çerçevesinde egemenliğini ve bağımsızlığını tam anlamıyla idrak içerisinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da nasıl adım atacağı kendi uhdesinde ve indinde mahfuzdur. Bu konuyla ilgili hep birlikte bu süreci yöneteceğiz ve bu iftirayı atanlara mutlaka her platformda mütekabiliyet esasları çerçevesinde gereken cevapları vereceğiz. Bu konuda en ufak bir tereddüt söz konusu değildir. Bununla beraber değerli arkadaşlar, C H P ve İYİ Parti'nin grup toplantılarını genel başkanlarının konuşmalarında dün ve bugün dinlemiş olduk. Bunları değerlendirdiğimizde ortaya çıkan tablo şudur. Gara'da P K K'yı değil de devleti ve devleti yönetenleri sözde soykırım iftirasında Biden'ı değil de Erdoğan'ı hakikaten hedef tahtasına koyanlar bir kez daha görülmüştür ki maalesef Türkiye'nin yumuşak karnı olduklarını ilan etmişlerdir. Çok yazık. Gerçekten her iki genel başkanın bütün bu konuşmalarının tamamı değerlendirildiğinde ortaya çıkan tablo içler acısı bir durumdur. Bir kompleksin ve bir ezikliğin yansıması olarak karşımıza çıkmaktadır. Hakikaten Biden'ı kınamayı geçiştirenler, H D P'yi kınamayı geçiştirenler, H D P'yi kınamayı ağzına almayanlar gerçekten devletimizi ve milletimizi temsil noktasında bütün gerekli adımları atan Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili tamamen kendi uydurdukları bir çerçeve içerisinde bir gölge boksu yaparcasına Uyduruk bir takım iftira ve suçlamalarda bulunarak yorum yapmaya çalışmışlar, gerçekleri çarpıtmışlardır. Şayet gerçekten muhalefet Türkiye'nin yumuşak karnı haline gelmemiş olsaydı, zaten Biden böyle bir karar almaya asla ve kat'a cesaret edemezdi. Muhalefetin bu tavrı Biden'ı da cesaretlendirmiştir. O nedenle soykırım kararı alınması noktasında bir sonuç muhalefetin de katkısıyla ortaya çıkmıştır. Zira Biden'a demokrasi direnen, S dört yüzü rafa kaldıracağız diyen, daha seçimlerinin sonuçları kesinleşmeden İngilizce ve Türkçe tweet atarak tebrik edenler sosyal medya hesaplarında hakikaten Sayın Kılıçdaroğlu'nun bırakın İngilizceyi, Türkçe bile bir kınama tweet'i attığına şahit olmadık. Dolayısıyla böyle bir muhalefet işte maalesef dışarıyı da bu şekilde cesaretlendirici bir tutum ve davranışa sebebiyet veriyor. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz her konuda egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın gereğini yerine getirirken, muhalefet her konuda olduğu gibi mızıkçılık yaparak emperyalistleri ve onun maşalarını mazur göstermeye çalışıyor. En son A B D Başkanı Biden'ın hepimizin ortak geçmişine, atalarımıza, milletimize, devletimize gerçek dışı, haksız, hukuksuz ve ağır bir iftira ile yaftalamada bulunmasını bile Biden'a kızmayın diyerek eleştirmekten kaçınan Kılıçdaroğlu'nun açığa çıkmasından korktuğunu belli ettiği bir haleti ruhiyesi de gözden kaçmıyor. O sebeple Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tıpkı Biden gibi kendi yaptığını muhatabına yamamaya çalışarak bir taktik geliştirmiş durumda. Bu çerçevede H D P'nin tavrına baktığımızda H D P'nin M Y K'sının almış olduğu kararla aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin önünü açtığı, adeta bir beşinci kol faaliyetinde bulunduğu ve emperyalistlerin mayın eşekliğine hakikaten soyunduğu görülmektedir. Bu bühtan onların milletimize, atalarımıza, Türklere, Kürtlere sözde soykırım bühtanı, iftirası onlara bir kara leke olarak yeter de artar bile. Bunun yanında dün ve bugün C H P ve İYİ Parti Genel Başkanlarının grup toplantılarında Biden'ın kararındaki haksız ve uydurulmuş suçlamalardan, iftiralardan çok daha ağır ifadeleri içeren H D P'nin bildirisindeki iftiralara ilişkin tek bir kelime etmemeleri ve bundan özenle kaçınmaları da her iki partinin ikircikli tutumlarının ve samimiyetsizliklerinin en açık ve somut ifadesi olarak karşımıza çıkıyor. Samimiyet ve tutarlılık hem Biden'ın hem de H D P'nin bildirisine, her ikisine birden karşı durmayı gerektirir. Dün ortaklarına mecliste sormuştuk. H D P'nin bildirisinin yanında mısınız, karşısında mısınız? C H P'den de İYİ Parti'den de bir ses geldi mi arkadaşlar? Hayır. Tık yok. Tam tersine koruyup kollayıcı bir yaklaşım içerisinde oldukları gözden kaçmadı. Sayın Cumhurbaşkanımız hem Biden'ın kendisini aradığı kamuoyuna yansıyan telefon görüşmesinde hem de kabine toplantısı sonrasında canlı olarak toplumun huzurunda yaptığı açıklamada net bir mesajla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın kararının yok hükmünde olduğunu, hodri meydan diyerek tarihi bir ders ve bir manifesto niteliğinde okkalı bir cevap vererek ortaya koyduğu halde Grup konuşmalarının tamamının adeta Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsını eleştirmeye dönük yöne bir yöne evrilmesi, Biden'a gerektiği gibi cevap verilmemesi ve H D P'nin korunup kullanması milletimizin takdirinden kaçmayacaktır. Grup toplantılarında görülmüştür ki hem Sayın Kılıçdaroğlu hem Sayın Akşener ne Biden'a ne de H D P'ye kükreyememiştir. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu'nun tabiriyle miyavlamakla yetinmişlerdir. Dolayısıyla millet kimin miyavladığını, kimin de kükrediğini net bir şekilde görmektedir. Muhalefetin yaklaşımına göre biz Libya'da olmamalıydık. Biz Karabağ'da olmamalıydık. Biz Irak'ta, Suriye'de, Akdeniz'de olmamalıydık. O zaman herhalde Biden'dan, Amerika'dan onlar gibi aferin alabilirdik. Ancak biz Biden'ın değil, milletimizin aferinini almakla uğraşan bir iktidarız. Dolayısıyla biz bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Paşa'nın istiklali tam, tam bağımsız Türkiye hedefini hayata geçiren liderin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız. Dolayısıyla dört yüz beş milyar metreküplük Karadeniz'de bulduğumuz doğalgazda, Akdeniz'de milletimizin, devletimizin hak ve menfaatlerini kararlılıkla sonuna kadar takip edeceğimiz gerçeğini bütün dünyaya ilan ettiğimiz Navtex'lerle ve Libya'dan Karabağ, Suriye'den Irak'a kadar, Kandil'inden Metina'sına kadar bütün bu coğrafyalarda milletimizin, devletimizin güvenliğini, huzurunu, hak ve menfaatlerini elde etme noktasında net bir duruş içerisinde olduğumuz bütün milletimizin ve dünyanın gözü önündedir. Dolayısıyla bu konuda kesinlikle Muhalefet aynaya bakıp kendini tekrar gözden geçirerek milli meselelerde duruşunu milli hale getirmelidir. Biden'dan değil, ey muhalefet, milletten aferin almaya çalışın. İşte kendi içinde bulundukları net pozisyonları Erdoğan'ı yaftalamak suretiyle kendi pozisyonlarının üstünü örtmeye çalışmaktır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve Akşener'in yaptığı. Psikolojide arkadaşlar buna yansıtma mekanizması denir. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in yaptığı da tam da budur. Kılıçdaroğlu ve Akşener grup toplantılarında komplekslerini ve ezikliklerini ortaya koymuşlar. Biden'ı kınayanlar H D P'yi kınayamamışlardır. Dolayısıyla C H P ve İYİ Parti samimiyet testini geçememiştir. Bu hadisenin ortaya çıkardığı turnusol sonuçta bu olarak karşımıza çıkmaktadır. Son olarak değerli arkadaşlar, bugün Ümraniye Hekimbaşı çöplüğünün maalesef oradaki facianın yıl dönümü. yirmi sekiz yıl önce bugün otuz dokuz canımıza maalesef mal olan bir facia yaşadık. C H P zihniyetinin yönetimindeki İstanbul'da beceriksizliklerin ve hakikaten hizmet eksikliklerinin bir neticesi olan bu facia aslında şu anda da C H P'nin yönetimindeki İstanbul'da Haliç'in kirlenmesiyle ortaya çıkan temel atmama törenleriyle arıtma tesislerini iptal ederek Haliç'in kirlenmesine vesile olan ve artık temel atmama törenleri yapan ve törenleri de ancak dış borçlanmayla ilgili yapmak durumunda kalan bir zihniyetin hakikaten İstanbul'a nasıl bir sorun biriktirdiği ve biriktireceğinin de bir kanıtı olarak hafızalarda tazeliğini koruyor. Ancak onlar sorun biriktirse de biz onlardan sonra inşallah bütün o sorunların çözümüne ilişkin kendi hizmet ve eser siyasetimizde hem Türkiye'de merkezi yönetimde hem de yerel yönetimlerde bunu ortaya koyduğumuz bir hakikattir. Bu çerçevede bizim çalışmalarımız milletimiz için çalışılmaya bütün azim ve gayretle hem yerel yönetimlerde hem de merkezi yönetimde devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle basın toplantımızı sona erdiriyorum. Benden sonra diğer e, grup başkan vekilimizin bizim bildiğim kadarıyla bir basın toplantısı görülüyor. O nedenle de hepinize hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.